Tak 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 kardeşim, açsana kapıyı ya, ihtiyacım var diyorum sana. Allah Allah, nerede bu adam ya? 2 saattir kapıyı dövüyorum valla. Şimdi kıracağım kapıyı, yazık olacak he. Kardeşim kaktüs, açsana oğlum kapıyı.
Hadi be kardeşim, öldüreceğim vallahi seni, öldüreceğim. Of ya, yarışı ben kazanacaktım. Niye önüme geçiyorsun kardeşim? Dur ben sana şöyle bir adresini bulayım kardeşim şöyle. Nerede yaşıyorsun bakalım? Kaktüs köyde, hem de benim köyümde yaşıyorsun. Oğlum vallahi bitti lan sen beni nasıl yenersin? Vallahi kardeşim her şeyini aldım. Şimdi ben seni bulmaya geliyorum. Şuna bak ya, beni yarışta geçti. Daha önce hiç kimse beni yarışta geçmemişti. Neyse şöyle telefonumu da alayım da gideyim kardeşim. Şöyle adresini alayım bakayım şuradan. Tamamdır, aldım. Seni bulacağım oğlum demiştim sana, seni bulacağım diye. Allah Allah ya, şu adama bak ya. Vallahi beni yendi kardeşim. Böyle bir şey daha önce hiç başıma gelmemişti. Neyse gidelim bakalım. Ana kardeşim sen ne yapıyorsun burada?
Ulan oğlum 2 saattir kapıyı dövüyorum, niye açmıyorsun?
He, 2 saattir kapıyı mı dövüyorsun? Kardeşim ben hiç öyle bir şey duymadım ya.
Bir an beni sevmiyorsun sandım kardeşim. İçeriden bir sürü bağırıyorsun, çağırıyorsun ama kapıyı açmıyorsun, ayıp oluyor he.
Ya sorma kardeşim, ben yarış oyunu oynuyordum da vallahi kafam dalmış böyle, iyice ona odaklanmıştım. Bir tane adam var beni geçti. Ben de çok sinirlendim, şimdi onu dövmeye gideceğim. Adresi de buldum.
Çocuk musun kardeşim ben, nelerle uğraşıyorsun? Daha önemli işlerimiz var.
Allah Allah kardeşim, daha ne işimiz olabilir? Tüm işler tıkırında.
Sen galiba Venom'dan haberdar değilsin kardeşim. Kendisine bir ordu kuruyormuş. Venom ordusu diyor adına.
Ne? Venom kendisine ordu mu kuruyor? Allah Allah, nasıl kardeşim ya, emin misin?
Evet birader, eminim. Çünkü kendi gözlerimle gördüm. Adam bayağı ordu kuruyor kardeşim ya. Sırf beni öldürmek için.
Bak sen şuna, peki ordusunda kimler var?
Kardeşim başka Venomlar var ya, hani kendisi de başkalarını ısırttırıyor, onlar da Venom'a dönüşüyor. Bir sürü Venom'la baş edemem kardeşim. Şehrimiz büyük tehlikede.
Bak kardeşim işte, şimdi bu bir sürü Venom için bütün olayı bozuyor. Ya, bu niye böyle yapıyor kardeşim, ben anlayamadım. Adam gibi, erkek gibi gelsene kardeşim, savaşalım.
Yok kardeşim ya, bu Venom'dan adam olmaz. Bizim acilen kendimize özel bir ordu kurmamız lazım.
O ne diyorsun kardeşim, nasıl yapacağız?
Ben yolunu biliyorum kardeşim, baksana şu arkaya.
Arkaya bak bakayım kardeşim. Ana, ne yaptın lan sen oraya?
Bir makine hazırladım kardeşim, giren herkes bana dönüşecek.
Nasıl yani, şimdi oraya giren herkes senin gibi vampir bir kostürümcek adama mı dönüşecek?
Evet birader, ama sınırlı süreliğine. Dönüşen kişi 2 gün sonra tekrardan eski haline dönüşüyor.
Kardeşim çözmüşsün işte yolu, yapsana.
İşte öyle olmuyor kardeşim ya. Benim gücüm çok fazla ya, herkes için uygun değil. Böyle çok güçlü insanlar lazım bana birader.
Çok güçlü insanlar mı? Şey yani Godzilla gibi mi kardeşim? Godzilla gibi güçlü insanlar mı?
Evet kardeşim, Godzilla gibi güçlü insanlar lazım. Yoksa bu Venom'u yenemeyiz.
Hı, iyi tamam o zaman kardeşim ya. Onların hepsi benim arkadaşım, biliyor musun? Ben bir sürü güçlü adam toplarım buraya.
Vallahi kardeşim çok iyi olur ya. Ben şimdi gidip de şu Venom'u biraz daha gözetleyeyim. Bu iş sende o zaman.
Tamam kardeşim tamam, şehrimizin güvenliği için her şeyi yaparım ben. Sen git hadi.
Tamam kardeşim, görüşürüz o zaman.
Görüşürüz örümcek adam, görüşürüz. Evet, şimdi arabaya kimden başlasam acaba? Şöyle bir telefon rehberime bakayım kardeşim. Evet, ilk önce az önce örümcek adamla konuştuğum üzere Godzilla'yı arıyorum.
Hadi bakalım inşallah gelir.
Efendim kardeşim.
Birader şehrimiz tehlike altında. Hemen buraya gelmen lazım ama küçültme iksirini de iç.
Ne oldu yine birader ya?
Kardeşim Venom kendisine bir ordu kuruyormuş. Bizim de şimdi bir örümcek adamımız var. Böyle vampire dönüşmüş çok güçlü kaslı bir örümcek adamımız var. Ben de seni ona dönüştüreceğim. Venom ordusuyla kapışacağız. Çok önemli kardeşim, hemen gelsene.
Tamam geleyim kardeşim, benim çocuklar da olur mu?
Yok be, çocuklar olmaz kardeşim. Sen kendin gel ama küçültme iksirini iç.
Ula ya bir kere de bana güzel bir yer yapsanız ya. Hep böyle ben küçültme iksiri içiyorum.
Ne yapayım kardeşim, 142 metresin. Neyse hadi oyalanmayayım, ben diğerlerini de arayacağım.
İyi bakayım, 5 dakikaya geliyorum ben birader.
Tamamdır kardeşim, eyvallah. Evet şimdi Godzilla tamam. Başka kim var, başka kim var, şöyle bir bakayım kardeşim. Aha, karton kedi var. Ben gidip onu kendim çağırayım. Hadi onun evine. Tak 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 tak, karton kedi. Alo kardeşim, evde misin ya, cevap ver.
Kaktüs yukarı baksana oğlum.
Yukarıma bakayım, bakayım. Aa, oğlum ne yapıyorsun evin çatısında?
Hiç öyle hava alıyordum kardeşim.
Güzel güzel kardeşim ya. Şey sana bir şey diyeceğim.
Yardım lazım değil mi?
Hı? Nereden anladın la?
Oğlum aynı bahçeye sahibiz. Az önce bas bas konuşuyordun Godzilla'yla bir şeyler. Ne oldu söyle bakayım.
Şey kardeşim, şehrimiz büyük tehlikede. Venom bir ordu kuruyormuş. Örümcek adam da arkamda görmüş olduğu üzere kendisine dönüşmemiz için güzel bir tane böyle makine yapmış kardeşim. Şimdi bu makineye geçince vampir örümcek adam oluyor.
Kaslarıyla beraber mi?
Evet kardeşim, kaslarıyla beraber.
Oo maşallah çok iyi kardeşim.
Kardeşim ne diyorsun?
Neye ne diyorum?
Hı, nasıl? Ne demek diye geliyorum? Sen de var mısın kardeşim ya? Ordu kuruyoruz, ordu. Vampir örümcek adam ordusu kuruyoruz. Şehirdeki güçlü olan herkes bu orduya katılacak.
Kardeşim kaslar varsa ben de varım.
İyi bakayım, tamam birazdan buraya gel. Şimdi Godzilla da gelecek. Tanıdığın birileri varsa onları da çağır.
Tamam ben bir Huggy Wuggy'ye bakayım.
Süper kardeşim süper, ben de başka birisine bakayım o zaman. Oh be, bayağı bir kişi bulduk ha. Dur şurayı da arayayım ben. Ve birkaç kişiyi daha.
Biz geldik.
Ulan ya bunlar ne hiç? Ha? Kardeşim? Aa, vallahi hepiniz gelmişsiniz ha. Hoş geldiniz kardeşim, hoş geldiniz.
Kaktüs biraderim şimdi biz burada ne yapacağız tam olarak anlamadım ben.
Ulan kardeşim, çağırdığın adama hiçbir şey anlatmıyorsun.
Ne bileyim kardeşim ya, ben de pek bir şey anlamadım ki, ben kaslar var diye buradayım.
Of Allah'ım ya, of. Vallahi ben nelerle uğraşıyorum ya. Neyse neyse, köyümüz tehlikede arkadaşlar. Venom bir tane ordu kuruyormuş. O yüzden sizi ben şu anda vampir kaslı örümcek adamı dönüştüreceğim. 2 günlüğüne ya, çok bir şey değil. 2 gün sonra tekrar eski haline döneceksiniz kardeşim. Vampir örümcek adam gibi bütün güçlere sahip olacaksınız. Aha atacaksınız, uçacaksınız, kaslarınız olacak. Allah yumruğunuz çok iyi olacak.
Oh be kardeşim sonunda kendi vücudum harici başka vücuda geçebileceğim.
Öyle birader, vallahi gerçekten öyle.
Birader ya ben vücut derken yine böyle alev püskürtebilecek miyim?
Şey kardeşim, orasını pek bilmiyorum. Onu bir dene istersen.
Tamam birader.
Benim de bir sorum var.
Hı, neymiş kardeşim?
<laughs> Ben eşeğime binebilecek miyim?
Kardeşim ya sen eşeğe her zaman binebilirsin zaten. Hiç sıkıntı olmaz. Ama yani o öyle bir büyük kas ki kardeşim, eşek taşıyabilir mi bilemiyorum.
Eşek olmazsa ben de olmam. Gidiyorum ben.
Ya Şirek birader tamam binersin ya, bir şey olmaz.
Harbi mi la?
Evet evet.
Hatta eşeğe de dönüştürelim mi?
<laughs> O kadar da değil kardeşim, o kadar da değil, daha olmadı o kadar ya. Neyse arkadaşlar, hadi başlayalım o zaman. Sizi vampir örümcek adama dönüştürelim.
Tamamdır.
Evet, o zaman ilk kim olacak?
Ben birader ben olacağım, ben olacağım. Ben kaslı vücuda bayılırım.
İyi birader, tamam, ilk sana yapalım o zaman. Hadi geç bakayım makineye.
İşte geçiyorum.
Ulan ya inşallah bir terslik çıkmaz. Geçen sefer bacağım elimdeydi ya.
Yok be birader, bu sefer hiçbir sıkıntı çıkmayacak. Tamamıyla benim güvencemdesiniz. Hacı senin boyu niye bu kadar küçükmüş lan? Biraz fazla mı işte küçültme iksirini?
Kardeşim susacağım mı alev mi atayım?
Ben susayım kardeşim, ben susayım. Tamam, sen niye böyle asabisin ya? Tamam da kardeşim, geçtiysen o zaman hadi bakalım, başlatayım mı?
Başlat kardeşim.
Böyle mi başlatayım kardeşim? Kapını açık unutmuş ya, şuna bak ya. Neyse hadi bakalım, yüklüyorum kardeşim. Sonra örümcek adamın kanı yükleniyor. Ondan sonrasında ağları yükleniyor. Kanadı yükleniyor kardeşim. Hepsi yüklendi. Şimdi başlatıyorum. 3, 2, 1, kolu çektim.
Ha, kardeşim her şey bir anda geliyor. Ne oluyor lan, genişliyorum birader. Aa!
İnşallah bir şey olmamıştır, inşallah bir şey olmamıştır. Aa, kardeşim dönüşme üzerine başarıyla şu anda kaslı bir örümcek adamsın ha.
Kardeşim var ya mükemmel hissediyorum ha. Ben bu kanatları nasıl kullanacağım birader?
Sen gel dışarı, gel kardeşim buraya. Örümcek adam gelince size öğretecek. Vallahi bakın fazla vaktimiz yok ya.
Tamamdır, çıktım dışarı.
Evet arkadaşlar, bütün işlemleri gördünüz. Şimdi sıradaki kim olacak? Kim vallahi bu vampir örümcek adama dönüşecek?
Ben de saslı değilim.
Ama korkak çıktınız ya. Çekilin biraderler, çekilin, ben geliyorum.
Buna Godzilla, oğlum sen hiç böyle şeyler gönüllü olmazsın. Hadi bakayım geç o zaman sen şuraya.
Geçiyorum oğlum ya, amma abarttınız he. Geçtim.
Vallahi tamam ya. Bir şu kapıyı kapatsa var ya şaşıracağım ha. Neyse sana da yükleme yapıyorum kardeşim. Hadi bakayım, kanı yükledim, geliyor değil mi? Evet geliyor kardeşim. Tamamdır. Ağı da yükledim sana. Vallahi mis gibi sinyaller elimize gidiyor. Kanadı da yükledim kardeşim tekrardan. Şunu da kaldırdım. Tamamdır, şimdi indiriyorum, hazır mısın?
Gönder gelsin.
Şöyle hop gönderdim.
Oo bayağı iyi la, bayağı iyi.
Allah'ım inşallah bozuk çıkmaz, inşallah bozuk çıkmaz bakayım ha. Oo kardeşim ben sana dönüşmüşsün. Vallahi mis gibi olmuşsun. Ama şey boyu biraz küçük kalmış kardeşim.
Ulan ya o son iksiri içmeyecektik.
Neyse ya sıkıntı yok. Önemli olan boyu değil işte mi kardeşim? Hadi çık bakayım. Dostlarında bir sürü insan var.
Aman be tamam çıktım hadi.
Evet şu makineyi şöyle kapattık arkadaşlar, tamam. Vallahi mis gibi herkes dönüşmüş. Karton kedi dönüşmüş. Pokemon bile dönüşmüş. Olamaz kardeşim, ne kadar boylusun.
Evet kardeşim, bayağı uzadı boyum.
Vallahi mis gibi olmuşsun kardeşim. <laughs> Godzilla'mız var burada.
Gülme kardeşim gülme.
Tamam ben gülmüyorum kardeşim ya, tamam. Burada da Shrek var.
Ben şimdi eşeğimi binip geliyorum.
Hayır bir yere ayrılma, şimdi örümcek adam gelecek. Biz size Venom ordusuyla kapışmaya götüreceğiz. Evet arkadaşlar, bu maceramız da buraya kadardı. Vallahi şehirdeki herkes neredeyse vampir örümcek adam oldu. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım kanala abone olun. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.